Sayın Müdürüm, saygıdeğer öğretmenlerim, değerli ailelerimiz, sevgili arkadaşlarım. Bugün 19 Mayıs 2021. Düşünceden uygulamaya geçişin hareket noktası. Bugün 19 Mayıs 2021. Mustafa Kemal'in Anadolu'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının 102. yılına ulaşmasının yıl dönümü. Şimdi sizleri başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, tüm silah arkadaşları ve Türk şehitleri adına yarım dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Atatürk, gençlere verdiği değeri şu sözlerle ifade ediyor. Sizler, yani yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yükselen idealimize durmadan yürüyeceklerdir. Şimdi 10. sınıflardan Gözde Nur Çırık'ı günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere davet ediyorum.
Atatürk'ten gençliğe armağan 19 Mayıs. Bütün ümidim gençliktedir. Her kafanın anlamaktan aciz olduğu yüksek bir varlıktır gençlik. Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'ü anmak Gençlik ve Spor Bayramı her yıl 19 Mayıs tarihinde Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde resmi bayram olarak kutlanılmaktadır. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk Bandırma vapuru ile Samsun'a gitmiştir. Ve bugün İtilaf Devletleri'nin işgaline karşı Türk Kurtuluş Savaşı'nın başladığı tarih olarak kabul edilmiştir. Samsunlular her yıl belirli bir program çerçevesinde 19 Mayıs'ın önemi uğruna Gazi Günü düzenlemektedir. Türkiye'de ilk kez 1935 yılında kutlanan 19 Mayıs kutlamalarıyla ilgili basında haberler verilmiştir. Bununla birlikte Samsun'daki kutlama haberlerine başkent Ankara'dan daha fazla yer ayrılmıştır. Samsun 19 Mayıs'ın bayram ilan edilmesinde öncü bir rol oynamıştır. 20 Haziran 1938 tarihinde yaklaşık 3 yıl süren savaşların ardından bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün isteği üzerine Gençlik ve Spor Bayramı olarak kabul edilmiştir. Bu durumun sebebi ise Cumhuriyet'in ilk yıllarından beri Mayıs ayının 3. Cuma günü kutlanmakta olan jimnastik şenliklerinin de aynı gün alınmış olmasıdır. Böylece 19 Mayıs sporla bütünleştirilmiş oldu. 1981 yılında ise çıkarılmış olan 2429 sayılı kanun ile bayramın ismi 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak kayıtlara geçmiştir. Bugünün ulusal düzeyde kutlanan bir bayram olarak kabul edilmesinde başta doğrudan milletin kendisi olmak üzere birçok farklı unsur rol oynamıştır. 19 Mayıs Atatürk için özel bir tarih olmuştur. Milli mücadele ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş süreci içerisinde kendisinin oynadığı rolü de anlattığı Nutuk adlı eserine başlangıç tarihi olarak 19 Mayıs tarihini vermiştir. Ayrıca bugün Atatürk'ün doğum günü olarak kabul edilmiştir ve kendisi itiraz etmemiştir. Her yıl 19 Mayıs günü Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı Türkiye'nin dört bir yanında spor gösterileri ve törenlerle kutlanılmaktadır. Üzerinde Gençlikten Atatürk sevgisiyle Cumhurbaşkanı'na yazan ve sevgi bayrağı olarak adlandırılan dev bir bayrak Kurtuluş yolundaki Tütün İskelesi'nden karaya çıkarılarak Samsun Valisi'ne verilmektedir. Daha sonra bayrak Cumhurbaşkanı'na sunulmak üzere genç atletlere teslim edilir. Samsun'dan yola çıkarılarak Amasya, Tokat, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kayseri, Nevşehir, Kırşehir ve Kırıkkale'den sonra 19 Mayıs törenlerinde Ankara'da Cumhurbaşkanı sunulmaktadır. Bu kutlamalar sadece Ankara'da gerçekleşmemektedir. Tüm Türkiye'de bulunan stadyum ve tören alanlarında günün anlam ve önemine uygun bir şekilde çeşitli gösterilerle kutlanılmaktadır.
Atatürk diyor ki, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin bir gülü, bir yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi ışığa boğacak olan sizlersiniz. Kendinizin ne kadar önemli ve değerli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Şimdi 9. sınıflardan Berkalp Üzümlü'yü Bu Gelen Bandırma Vapuru adlı şiirini okumak üzere davet ediyorum.
Bu gelen Bandırma vapuru. Tekmil Anadolu ayakta. Bu gelen Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'in bakışı göklerden duru. Boz kalpağın hele bir çıkarsın Mustafa Kemal, altın saçları pırıl pırıl uçuşur rüzgarda. Mustafa Kemal'in elbisesi rütbesiz, nişansız ve avuçlarında kaderi yazılmış Türkiye'nin. Karadeniz sere serpe uzanmış önünde. Bandırma vapuru yavaş yavaş yol alır. Gazi Anadolu divan kurmuş bekleşir. Mustafa Kemal geliyor. Vapur yaklaşır, yaklaşır. Secde eder dağlar taşlar. Selam verir Gazi Anadolu'm. Bandırma vapurunun içinde güneşten süt emmiş bir sarışın kahraman var. Mustafa Kemal, ölümsüz kahraman. Sen Samsun'a ayak bastığın an al bir bayrak gibi açılıp rüzgarınla dalgalandı vatan.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı programımız burada sona ermiştir. Emeği geçen tüm öğretmenlerime ve arkadaşlarıma okulumuz adına teşekkür ediyorum.